Dan Gavuk.
Oğlum bak videonun başında... Bu ne be? Peki.
Ha?
Chest görevim var diye chest'in hemen dibinde doğdum. Videonun başlar başlamaz sana söylemek istemediğim için en ufak bir şey söylemedim bak farkındaysan.
Kesersin oraları birader ya. Basit oralar. Oha. Bu nasıl bir toolbox lan? Değişik bir toolbox çıktı. Lunar'a özel.
Oğlum. Ay sikeyim ya. Avel gibi hit yedim ben de. Sen de Lunar, Toolbox bir şeyler sallıyorsun.
Durumun ne? Ölmek üzereysen söyle.
Evin üstündeyim abi. Dead Hard'ımı da kullandım.
Hala evin üstünde misin peki?
Yok şu an iyiyim.
Aa, bana geldi.
Kanka mor key'im var. Bu kutudan buldum.
Öldüm. Yüzde yüz öldüm. Yüzde yüz öldüm.
Binanın içinde bu arada. Bu ne lan? Bir tane daha key buldum.
Evet ben de.
Hayır öyle değil. Şey binanın içinde.
Öldüm moruk.
Basement.
Yüzde yüz öldüm. Çok güzel bir fake attım. Pencere fake'i ve sol click attı. Ama öldüm. Hop! Geberdim.
Basement'a getiriyorsa söylesene kanka.
Basement'a gidiyorum. Basement'a gidiyorum.
E bu ne abi?
Yüzde yüz basement'a gidiyorum. Basement'a gidiyorum.
Basement'a mı götürüyor?
Bir kere daha mı söyleyeyim?
<laughs>
Body block at amına kodum.
Aa, tamam ölürüm Avel. Böylesi daha iyi. Bekle alacağım seni şimdi. Kanka bak. Bir tane truck var ya bu evin hemen dışında. Onun chest'ini o, onun chest'inde şey var. Key var. Let's go baby. İtemin var mı senin? Nereye gidiyorsun abi?
Var.
Ne var? Mor key var. Mor key istemiyor musun?
Güzel toolbox'ım var.
Senin toolbox'ını yerim. Tamam dur heal'layayım seni Avel. Bak ya.
Double heal. Aynı zamanda jeneratör.
Yo jeneratör aynı zamanda olmuyor birader.
Adamın hex'i var mı? Ne hex'i var lan bunun?
Hex'ine bakıyordum. <laughs> Ne eksi var lan bunun deyince hex'ine etrafına bakıyordum. Exhaust falan mı oldum diye acaba.
Oha. Buraya denedi.
<sighs> Kardelen anne, kardelen anne. Oğlum niye sürekli böyle şeyler yaşıyorum ben?
O jeneratöre bir daha gel. Az önce yaptığımız jeneratöre gel. Öldü. Lan oğlum. Lan öküz.
<laughs>
Adamın canı yüzde seksen lan. Doldurdum. Ne yapıyor lan?
Oğlum. Evet. Bazen bazı şeylerin anlaşılması güçtür. Yere bıraktı.
Kendini piramit zanneden Huntress.
Neyse. Evet abi.
Basement'a gidiyor moruk. Kanka bu adam mal mı?
Abi Firecracker buldum şimdi sikeceğim ya. Neyse şunu bırakalım abi. Firecracker'la bir tur oynayalım.
Tür bir abinisin sen.
Kanka sağına gelsen.
Ne?
<laughs> Oha! Oha! Oha!
Geliyor.
Gelsin abi. Ya oğlum.
Geliyor oğlum, ne yapayım?
Ne oluyor oğlum hayatta ya?
Sana döndü.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Basement'a gideyim deme moruk.
Killer blind.
Lan basement'a gidiyorsun Avni.
Yo, kim diyor oğlum?
Yakın durma oraya. Yakın ölme. Uzakta öl.
Düz koşuyorum. Düz koşuyorum. Ne? Ya hayır ya, eğildim abi. <laughs> Çırpıldım. Etrafıma bakıyor. Anlamsızca. İyi Firecracker'la blind atmadım da demem. İkinci kullanışım amına koyayım.
Oha cidden oraya mı götürüyor?
Abi basement'a götürme dedin. Götürtmesin dedin. Gitme dedin.
Oğlum ko korku.
Yapma dedin. Bir şeyler salladım. Bu adamda sanırım barbekü var bu arada. Yanımda bir tane tip... Es... Ha, alfa erkeği var yanımda. Tamam alır beni birazdan.
Size geri geliyor.
Sağımdaymış lan.
Adamda Hex Lullaby var bu arada.
Hmm.
Ben de nasıl skill check kaçırdım diyorum.
Değil mi? Ben de aynı şey diyorum. Adam beni hellemek istiyor. Helle bakalım kardeşim.
Tiri ya.
Ellisin ellisin. Onu da, o da insan sonuçta. Sen de hellesen de şu iki x hızlı bir şekilde bitseydi şu. Teşekkür ederim bak.
Ya Avni. Adam geliyor.
Kanka gelsin abi, problem yok, halledeceğim. Ne? Ne? Abi hayır ya. Hayır ya. Biri benim gitti keyimi aldı amına koyayım. Umarım sensindir.
Ben aldım ben.
İyi bari. Neyse şuradan dışarı doğru sürüneyim de bari.
Neyse sen ölürsün ben işten çıkarım kanka. Kill. <laughs>
Ace baba.
Ee astırmayacağım ki.
Ace baba.
Asamazsın ki.
Tam bir alf erkeği ya. Adamı zorluyor anasını satayım.
Çıkın lan. Ha? Herkesi asabileceğini mi zannettim? Pezevenk.
Senin şeyi...
Ah.
Hmm. Anladım abi. Ne yapacağım ben lan şimdi? Çok kötü başa düştüm. Rastgele koşuyorum. Ah.
Benim neyim? Onu da basement'a götürmeye çalış. Ve götürecek bu sefer.
Beni vur. Beni onlara verme. Nerene. Kanka git öl. Şey içten çıkayım ben de. Uğraştırma amına koyayım. Kanka şu anda skill check duymayacağız bu arada.
Bilmiyorum sanki Hex Lullaby yok gibime geldi kanka. Tutturdum çünkü sonra skill. Böyle absürt bir şey yoktu.
Nasıl tutturamadın oğlum sen bana ya? Sol tuş at, sol tuş at. Sol tuş at. Atacaksın oğlum şu sol tuşu. Hah.
Abi yok, işlemiyor bu ya. Vallahi işlemiyor abi.
Öldün moruk.
<clears throat> Yetmiyor aman kodumun şeyi ko- korumaya yetmiyor paleti. Ya hemen yanındaki jeneratöre tekme attı nedeni bilinmeyen bir şekilde.
Hop. Gördü beni.
Umarım Borrow Time'ın vardır.
Abi saçmalama, olur mu? Boşluğu gördün mü peki?
Evet.
Nasıl boşluktan vurdun?
Evet gördüm.
Saçmalığa bak amına koyayım. Senin benim önüme geçmen gerekiyor. Saçmalığa bak.
Bilmiyorum kanka, dışarıda durdum bir anda.
Yu'yu buldum. Bulamadı. Jeneratörü yapın. Bu adam kamp atıyor kanka. Yine bana geliyor. Neredesiniz?
Ama evdeyiz oğlum, hemen yanındayız. Skill check görünmüyor bu arada. Sana adam patlattı çünkü. Evet evet, ses gelmiyor kanka skill check için.
Değiştiler değil mi lan Lullaby'ı?
Yo böyleydi lan eskiden de.
Şimdi hiç ses gelmiyor.
Eskiden de gelmiyordu ki oğlum zaten. beş stack olduğu zaman gelmiyor.
Geç geliyordu oğlum. Kaçırdım ben. Sen de kaçır. Vay amına koyayım. Lan biraz gözünüzü açın lan.
Oğlum şeye bakıyordum bir anda. Görür görmez space'e bastım <laughs> ama çok kötü kaçırdım. Öyle böyle kaçırmadım.
Hex'ini buldum adamın. Adam geliyor, hex'ini buldum. Adamı kurtar. Hex'ini gördüğümü biliyor. Amına kodum, niye bana geliyorsun? Bende değil şu an.
Ne yapıyorum amına koyayım? Biraz erkeklik ya.
Adam hex'ini koruyor gibi. Evet, adam hex'ini koruyor abi, saçmalığa bak.
Eksi nerede kanka bunun?
Tepede kanka, bizim dışarı kısımda seni iyileştirdiğimiz yer, yer var ya U ile.
Binaya geldi.
<laughs> Kanka bu adam hex'ini koruyor. Bu ne lan, bir tane lullaby'ı mı koruyorsun cidden?
<clears throat>
Sizdeyse söyleyin.
Bende kanka adam. Binanın içinde şu anda. Tekme attı. Binanın üstüne geliyor.
Alıyorum ben totemi.
Hemen soluna gelsene kanka. Buradaki cene gel hemen. Benim asıldığım yer var ya oraya.
Basement'a gidiyor değil mi?
Hmm.
Ne bu basement sevdası? Çok merak ediyorum ya. Hunter'sın amına koyayım. Dışarı az ki vurabilesin eşitlerini. Buraya geliyor. Bitir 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 bitir.
Sıkıntılı lan bu herif.
Allah.
Bana geliyor.
Kanka hatch'i bulursan direkt söyle. Ben adamı kurtarıyorum. Kurtarmaya gidiyorum daha doğrusu.
Kanka içi bulursam direkt atlayıp gideceğim bu arada, ölüyorum.
Var mı anahtarın?
Var var.
Okey.
Orada loop ataydım keşke herife.
Aman adrenalini varmış. Ne taraftasın?
Arkamda kanka adam.
Heh, tamam. Kovalamıyor oğlum seni şu anda.
Tamam, çok pis dodge çektim o zaman ama. Allah aşkına şu hiçi hiçbir zaman bulam... Aha önümüz açıldı. Galiba.
Neyse bedava anahtarla çıkarız.
Evet, o da olur. Let's go baby. Late heal mı kanka? <clears throat> Umarım Ace ölmez ya Ace ama. Alfa erkeğin nerede öldüğü görülmüş. Hadi hadi oğlum hadi ya.
Çıktı adam.
Ben de çıktım moruk. Yoktan yere oyunun bug'a girip Bloodborne'dan olmasını istemem yani.
<laughs> İşaret attı gibi. Killer'ı. Ay.
Oğlum oyunda hiçbir şey düzgün yapamamışım anasını satayım. Kimseyi hellemedim, belki ondandır. Fazla puan alamadım oyundan. Niye lan? İşte bu ikisi full yakın. Bu ne? Generator repair. Ha o yok. Olur.
Baba Yaga.